Bugün ters köşe yaptık.
Bugün Ahmet Hoca'yı evden bekliyorduk arkadaşlar. Yukarıdan geldi. Bizi ters köşe yaptı.
Evet, günaydın herkese, hoş geldiniz.
Bugün bakır hayır var hocam.
Evet, bakır devam.
Ve üç tane dört tane daha var bir şeyler bakacağız ondan sonraki düğünlerde.
Evet. Bugün bugün e, güzel bir gün.
Görüşmek üzere hadi.
İnşallah havamız da güzel olur. Güzel insanlara herkese selam olsun diyoruz.
Selamlar, sevgiler. Bakır hayırımıza geldik arkadaşlar. Daha önce de e, gelmiştik buraya. Seyitler hayırı vardı. Bakır'ın profesörü burada. Bakır'da onu çekmeden olmaz. Apo dayım hoş geldiniz. Hayırlı işler. Nasılsınız? Hayırlı günler. Şekil A'da görüldüğü gibi yeni başlamış arkadaşlar. Pek kalabalık değil ama biraz sonra ne olacağını tahmin bile edemiyorum. Çok kalabalık olur orası da.
Reklamımız başladı.
Aşçılarımızı çekmeden olmaz.
Olmaz.
Bakın kimleri bulduk yine bak. Emin Ustam burada. Yine meşhur paçacımız burada.
Hadi hoş geldin bakalım.
Olmadan olmaz. Olay bu, çözdük artık. Bakın. Paça nasıl yapılır? Paçanın ee, ne diyeyim artık yani o da ee, şey, TikTok gibi, Facebook gibi o da kendisini geliştirdi ve on numara oldu. Bakın neler yapıyor, neler yapıyor.
Yiyenler bilecekler bunun lezzeti olup olmadığını.
Evet. Yemeyen bunun lezzetinden anlamaz. Buyurun gelin, Bakır'dayız bugün.
İlk defa yiyenler.
Kim geldi? <laughs> Ümit Hocam geldi. Yakaladık yine kendisini. Bakır'da yer olursa Ümit Hocam da olur.
Bu da ses yaptı, yemekleri geçti.
Evet, yemekler on numara beş yıldız.
Evet. Zaten anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Çorbamız yine paça çorbası mı?
Evet.
İşte olay bu. Olayı çözdük arkadaşlar bugün. Dışarıya gidiyoruz.